Arkadaşlar bugün size bir tane kesir problemi anlatacağım. Şimdi bu soruda diyor ki iki yüz on T L paranın yedide biri kaç T L eder dediği için em, evet, evet iki yüz on,
iki yüz on T L'yi yedi eş parçaya ayıracağız. Bir parçasını bulmak için.
evet yediye böleceğiz. ikinin içinde yedi yok. yirmi birin içinde yedi üç kere var. üç kere yedinin yirmi bir. Çıktı sıfır sıfır. Alt bir tane sıfırı indireceğiz. Bir tane sıfırı indirdiğimiz için bir tanesini buraya koyacağız. Şimdi arkadaşlar burası otuz olduğu için otuz T L eder.
otuz T L eder diyoruz.
Burası otuz olduğu için diğer bütün parçalar otuz olur.
Bir parçası otuzsa diğer eş parçalar da otuzdur.
Olur. Diğer bir
otuz T L'dir.
otuz, otuz,
Demek ki e, birim kesrini bulduğumuz için
otuz, otuz.
bir bölü yedisi otuz T L eder. Evet.
Şimdi diğer sorumuza geçelim. altmış beş şekerin beşte biri kaç şeker eder? Bu soruyu yapalım bakalım. Yine diğer sorunun mantığıyla yap yapacağız.
Önce resmini muhakkak çizmeliyiz. Kesir işlemi yaparken muhakkak resmini çizmeliyiz, şeklini.
Evet. Evet. Burada resimleri var.
Evet, modelleyerek yapmalıyız.
Evet. Şimdi ilk e, altmış beşi için altmış beşi beşe böleceğiz.
Bir parçasını bulmak için, birim kesrini bulmak için beşe bölüyoruz. Evet, beşte birini bulmak için.
Altının içinde beş bir kere var. bir kere beşin beş. Çıktı bir, beş. on beşin içinde beş üç kere var. üç kere beşin on beş. Çıktı sıfır. Evet.
Demek ki on üç şeker eder. Şeker eder.
on üç şeker.
Ş- şeker diyorsun, eder.
Yani kısacası diğer soruda da dediğimiz gibi bir tanesi on üç ise diğer, evet, on üç eder.
Diğer bütün parçalar, eş parçalar on üç şeker eder.
seksen dört kitabı dörtte biri kaç kitap eder?
Evet, dörtte biri demek bir parçası. Yani birim kesrini bulmamız gerekiyor.
Evet. Evet. O yüzden seksen dördü dörde böleceğiz.
dört eş parçaya bölmemiz gerekir.
Böleceğiz. sekizin içinde dört iki kere var. iki kere dördün sekiz. Çıktı dört, sıfır. dördün içinde dört bir kere var. dört kere birin dört. O yüzden çıktı sıfır, sıfır. Şimdi bir tanesi yirmi bir, bir tanesi ettiği için evet.
yirmi bir, e, yirmi bir kitap diyorsunuz. Kitap. yirmi bir kitap eder. Bir parçası yirmi dört kitap.
Evet.
E, bir parçası yirmi bir ise,
yirmi ve diğer parçaları da yirmi bir olur mantıken. O yüzden yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir.
çünkü biz birim kesrini bulduk. Bir parçasını bulduk.
Eğer burada baş, burada bir değil de başka bir sayı verseydi onları çarpacaktık.
Evet. iki, e, dörtte iki deseydi iki ile çarpacaktık.
Evet.
dörtte üç parçası deseydi üç ile çarpacaktık.
Verseydik, evet çarpacaktık.
Aferin. Evet, diğer soruya geçelim.
Diğer sorumuza geçiyoruz. E, yedi yüz elli ekmeğin beşte biri kaç ekmek eder? Yine diğer sorunun mantığıyla çözmek daha güzel olur.
Evet, yedi yüz elli ekmeğin beşte biri demek yedi yüz elliyi beş eş parçaya böleceğiz demektir.
Evet.
Evet.
yedinin içinde beş bir kere var. bir kere beşin beş. Çıktı beş, iki. yirmi beşin içinde beş, beş kere var. yirmi, beş kere beşin yirmi beş. Çıktı sıfır, sıfır. Bir, bir, evet, on beş.
Demek ki bir parçası on beş ekmek. E, ekmeği yazalım buraya.
Evet, on beş ekmek oldu. Evet.
on beş ekmek.
Ekmek.
Bir,
Diğer soruda da yaptığımız gibi bir tanesi on beş ise diğerleri de on beş olur mantıken.
evet, bütün eş parçalar on beş ekmek olur.
on beş.
Evet, aferin.
yetmiş iki kurabiyenin altıda biri kaç kurabiye eder sorusuna yanıt veriyorum. Yine diğer sorunun mantığıyla yap- yapacağız. Çünkü hiçbir şey değişmemiş anlatımında.
Hep birim kesirini buluyoruz o yüzden.
Evet.
yetmiş iki kurabiyenin altıda biri demek yetmiş ikiyi altı eş parçaya böleceğim demektir.
Biyenin. Evet. yedinin içinde altı bir kere var. bir kere altının altı çıktı. iki, bir. on ikinin içinde altı iki kere var. iki kere altının on iki çıktı. sıfır, sıfır. Yine diğer soruda da dediğimiz gibi.
on iki kurabiye.
Evet. Diğer soruda da dediğimiz gibi bir tanesi on iki ise on iki ise diğerleri de on iki olur.
Diğer eş parçalarda hep on ikidir.
Evet.
Bütün parçalar.
Ama birim kesir olmasaydı çarpacaktık.
Ee, evet.
Yani diğer sorularla hiçbir şey değişmemiş.
Alt, altıda ikisi deseydi iki ile çarpacaktık.
Evet.
altıda üçünü sorsaydı üç ile çarpacaktık. Aferin.
Diğer sorumuza geçiyoruz. yüz kırk sekiz ağacın dörtte biri kaç ağaç eder sorusuna yanıt veriyorum. Şimdi ilk olarak sorunun mantığına bir bakalım.
yüz.
Şimdi burada desenle gösterdiği üzere
Bütün bu sorularda öncelikle yaparken muhakkak modelini çizmemiz gerekir.
evet, bu çok önemli.
Modelini çizmeden kesir problemleri çözerken modelini bir kesrin modelini muhakkak çizmeliyiz ve verilerin üzerine, verilenleri üzerine yazmalıyız.
Evet.
Şimdi bütün yüz kırk sekiz ağaç, yüz, yüz kırk sekiz ağacın dörtte biri demek yüz kırk sekiz ağacı dört parçaya bölüp bir parçasını alacağım demektir.
Evet.
Hadi bakalım.
Diğer soruda da yaptığımız gibi yine e, böleceğiz. Şimdi birin içinde dört yok. on dördün içinde dört e, yedi kere yedi kere var. yedi kere dördü yok.
on dördün içinde e,
dört e, üç kere var.
evet üç kere dördün on iki.
on iki.
dört kere dört olsaydı on altı olurdu.
Evet.
Olmazdı.
on iki. iki, sıfır. ikinin içinde dört olmadığı için bunu aşağı indireceğiz. yirmi sekizin içinde e, dört e, yedi kere var. yedi kere dördün yirmi sekiz. O yüzden çıktı sıfır, sıfır. Diğer soruda da dediğimiz gibi
Ama otuz yedi ağaç, evet otuz yedi ağaç edermiş bir tane bir birim birim kesri.
evet. Bir tanesi otuz yedi olduğu için diğerleri de otuz yedi olacak. otuz yedi, otuz yedi, otuz yedi.
Aferin. Diğer soruya geçelim.
sekiz yüz seksen T L paranın sekizde biri kaç T L eder sorusuna yanıt veriyorum. Diğer soruda da yaptığımız gibi yine böleceğiz. Çünkü soruda hiçbir şey değişmemiş.
sekizde birini soruyor çünkü.
Evet.
sekiz parçadan bir parçasını soruyor.
sekizin içinde sekiz bir kere var. bir kere sekizi sekiz. Çıktı sıfır, sekiz. sekizin içinde sekiz bir kere var. bir kere sekizi sekiz. Çıktı sıfır. sıfır aşağı indirdik.
Sıfır. O indirdiğimiz sıfırı nereye koyuyoruz?
Buraya koyuyoruz.
Evet, bölüme koyuyoruz. O zaman e, sekizde biri yüz on T L eder. yüz on T L edermiş.
T L. Diye bir tanesi yüz on ise diğerleri yüz on olur.
Bir parçası yüz on sa yüz on olur. Cevap yüz on. Aferin.
Diğer soruya geçelim. Soru
doksan beş tane fındığın beşte biri kaç fındık eder sorusuna yanıt veriyorum.
doksan beşin beşte birini bulmak için doksan beşi beş eşe, beş eş parçaya bölmemiz gerekir.
Evet. doksan beşi beşe böleceğiz.
Aferin.
dokuzun dokuzun içinde beş bir kere var. bir kere beşi beş. Çıktı dört beş, kırk beşin içinde beş dokuz kere var. dokuz kere beşi kırk beş çıktı sıfır sıfır.
Demek ki bir part dokuz beşte biri on dokuz fındıkmış.
Hadi. Fındık. Bir tanesi bir tanesi on dokuz olduğu için diğerleri de on dokuz olacaktır.
Evet, aferin.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz. otuz altı kitabın üçte ikisi kaç kitap eder dediği için bu sefer bu birim kesir olmadığı için iki ile çarpacağız bölünce. Şimdi evet.
Önce birim kesirini bulacağız. Bir tanesini bulacağız.
İlk otuz altıyı üçe böleceğiz. üçün içinde üç bir kere var. bir kere üçün üç. Çıktı sıfır, altı. altının içinde üç iki kere var. iki kere üçün altı çıktı sıfır. on ikiyi bu sefer iki ile çarpacağız. Çünkü niye? Birim kesir değil bu. on ikiyi iki.
Birim kesir on iki. Bir parçası on iki ise diğer parçalarda on ikidir.
Evet.
Onları yaz bakayım. on iki, on iki, on iki yaz.
on iki, on iki ve on iki.
Bize iki parçasını sorduğu için on iki ile ikiyi çarpıyoruz. Evet.
iki kere ikinin dört. Elde var iki.
iki kere ikinin dört elde yok. iki kere ikinin dört, iki kere birin iki.
Ha doğru. yirmi dört.
Demek ki cevap yirmi dört kitap eder.
Bu soru bitti.
Onu yaz. yirmi dört kitap.
Kitap eder.
Aferin.
Bu soru kırk sekiz fındığın dörtte üçü kaç fındık eder?
Önce birim kesrini bulacağız.
Evet. O yüzden kırk sekizi dörde böleceğiz.
kırk sekiz fındığı dört eş parçaya bölüyoruz.
dördün içinde dört bir kere var. bir kere dördün dört. Çıktı sıfır, sekiz. sekizin içinde dört iki kere var. iki kere dördün sekiz. Çıktı sıfır, sıfır.
Bir parçası on iki ise diğer parçalar da on ikidir.
Parçası.
Onları yazalım.
Evet. Diğer parçalar da on ikidir. on iki, on iki, on iki.
Ama bize dörtte üçü dediği için üç parçasını bulacağız.
Evet. on iki çarpı üç.
Yani on iki ile üçü.
altı, üç, otuz altı.
otuz altı ne? Birimini yaz. Fındık.
otuz altı fındık.
otuz altı fındık eder. Aferin.
Diğer soru.
Evet.
kırk beş ağacın beşte üçü kaç ağaç eder? İlk göre iyilik olarak birim kesrini bulalım.
Aferin. kırk beşi beş eş parçaya bölmek gerekir.
dördün içinde beş yok. O yüzden kırk beşin içinde beşi arayacağız. kırk beşin içinde beş dokuz kere var. dokuz kere beşi kırk beş. Çıktı sıfır sıfır.
Bir parçası dokuz. O zaman diğer bütün parçalar da dokuzdur.
Evet.
Resmin üzerine koyalım.
Evet. Diğerleri de dokuzdur.
Birim kesir dokuz olunca diğer bütün parçalar da dokuz olur.
Parçalar dokuzdur. Şimdi
Ama bize kaç parçasını soruyordu?
e, kaç dok, e, üçünü sorduğu için dokuzu bir de üç ile çarpacağız.
beşte üç parçasını soruyordu. O zaman evet, üçünü bulmak için üç parçasını.
Eder yirmi yedi.
yirmi yedi ağaç.
yirmi yedi.
Aferin.
Diğer soru.
Biraz şöyle yapalım. Evet. Diğer soruya geçelim.
kırk bir kalemin yedide dördü kaç kalem eder? İlk olarak birim kesirini bulalım. dokuzun içinde yedi bir kere var. bir kere yedinin yedi. Çıktı iki bir. yirmi birin içinde yedi üç kere var. üç kere yedinin yirmi bir çıktı sıfır sıfır.
Demek ki bir parçası on üç ise diğer bütün parçalar, eş parçalar on üç olur.
on üç ise diğerleri de on üç olur. on üç, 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 on üç.
Ama bize kaç parça? dört, yedide kaçını soruyordu?
yedide dördünü sorduğu için bir de on üçü dört ile çarpacağız.
on üçün.
Eğer sonucu kaç çıkarsa da o kadar kalem edecek mantıken.
Evet.
Çarpı üç, on iki, on ikinin ikisi elde var bir, beş, elli iki.
elli iki kalem.
elli iki kalem. Diğer soru. kırk iki çiçeğin altıda ikisi kaç kaç çiçek eder dediği için bu, bunun ilk birim kesirini bulacağız. kırk iki çarpı kırk, kırk iki bölü altı.
Bölü. Evet.
dördün içinde altı yok. O yüzden kırk ikinin, kırk ikinin içinde altı yedi kere var. yedi kere altının kırk iki çıktı sıfır sıfır. Bir de şimdi bu birim ise diğerleri de yedi olur.
Bir parçası yedi ise diğer bütün.
yedi, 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 yedi.
Aferin. Ama bize e,
Em, altıda ikisini sorduğu için bir de yediyi iki, iki ile çarpacağız. on dört. Etti çiçek.
on dört çiçek.
Diğer soru. üç yüz otuz lira paranın beşte üçü kaç lira eder? Birim kesini bulalım ilk.
İlk işimiz birim kesrini bulmak. Bir parçasını bulmak.
Evet. beş ile çarpalım.
üç yüz otuzu beş eş parçaya bölüyoruz.
altı.
Evet.
otuz. üç, sıfır, otuz, sıfır, sıfır.
Bir parçası otuz altı, altmış altı T L'ymiş.
Evet. Olduğu için diğerleri de altmış altı olur. altı, altmış.
üç parçasını sorduğu için altmış altı ile de üçü çarpıyorsun.
altı kere, altı kere üçün on sekiz. Elde var bir. Elde var bir, evet. altı kere üçün on sekiz, on dokuz eder.
Evet. yüz doksan sekiz T L eder.
sekiz T L.
Aferin.
Görüşürüz.